Bugün ertelemeyi bırakman ve yapman gerekenleri yapabilmen için 4 aşamalı formülle geldim. Bu sayede artık erteleme hastalığını yenip hayalini kurduğun yaşam için çalışmaya başlayabileceksin. Öncelikle erteleme hastalığının senden çaldıklarıyla başlayalım. Bak, içinde bir yerde vakit kaybetmeden işe koyulan, yapması gerekenleri yapan ve daha sonra da gidip hayatının tadını çıkaran bir versiyonun var. Çünkü erteleme alışkanlığın hayatının tadını senden çalıyor. Ne rahatlayabiliyorsun çünkü aklında hala yapman gereken işler kalıyor, ne de yapman gereken işlere başlayamıyorsun. Bu yüzden yapması gerekeni ertelemeden yapan versiyonunu açığa çıkarman için bugün sana birkaç yöntem vereceğim ki yapman gerekenleri tamamlayıp sonra da aklın rahat bir şekilde hayatının tadını çıkartabilesin. Ertelemenin asıl sebebini öğrendiğinde durumu kontrol altına daha kolay bir şekilde alabilirsin. Ertelemenin sebebini şu anda yorgunluğuna, tembelliğine falan yoruyor olabilirsin. Ancak ertelemenin sebebini incelediğinde, kökenine indiğinde ertelemenin asıl sebebinin yaptığın işle, yapman gereken işle ilgili hissettiğin kötü hisler olduğunu görebilirsin. Örnek veriyorum, bir YouTube kanalı açmak istiyorsun ama sürekli insanların ne düşündüğünü kafaya takıyorsun. Videonun görüntü kalitesi iyi olacak mı, ses kalitesi iyi olacak mı, ona kafayı takıyorsun. Ya thumbnail ne yapacağım, onu kafaya takıyorsun. Ve bunların sonucunda anksiyete, özgüvensizlik, kafa karışıklığı gibi duygular ortaya çıkmaya başlıyor. Ve sen de bu huzursuz duyguları hissetmemek için kendini o an için anlık tatmin aktiviteleriyle, sosyal medyayla, video oyunlarıyla falan geçici olarak rahatlatıyorsun. Aynı şekilde spora başlayacaksın ama hayatında daha önce spor yapmadın, ne yapman gerektiğini bilmiyorsun. Bu yüzden kafan karışık ama bir yandan da vücudundan da rahatsızsın. Kendini kötü hissediyorsun ve kendini rahatlatmak için geri fast food'a ve oyunlara dönüyorsun. İşte ertelemenin asıl sebebinin bu olduğunu ve seni gittikçe çukura sürüklediğini fark ettiğin zaman ertelemenin asıl sebebini kolayca fark edebilir hale gelirsin. Şimdi ise ertelemeyi kökünden yok etmek için her gün uygulayabileceğin 4 aşamalı planı anlatacağım. Bu aşamaları uyguladığın zaman hedeflerini bekletmek yerine tüm gücünle hedeflerine doğru ilerleme kaydedebilirsin. Birinci aşama, yapman gerekeni detaylı olarak yaz. Ne yapmayı erteliyorsan eline bir kağıt kalem al veya not defterini aç ve yapman gereken şeyi oraya detaylı olarak yaz. Ne yapman gerektiğini ve o şeyi tamamlamak için yapman gereken adımları bir liste haline getir ve aşama aşama yaz. Örneğin bir YouTube videosu yapacaksın. Videonun konusunu, thumbnail fikirlerini, gerekli ekipmanları, belki skripti oraya detaylı şekilde yaz. Özetle o şeyi yapmak için ihtiyacın olan her şeyi aşama aşama yaz ama merak etme, şimdi başlamayacaksın. Bu yalnızca senin yol haritan, savaş planın. İkinci aşama, zamanını rezerve et. Ertelemeyi bırakmak ve çalışırken de derin odak moduna girerek çalışabilmen için yapabileceğin en güzel şey yapman gereken iş için zamanını rezerve etmektir. Bunu ben de bizzat uyguluyorum. Peki neden zamanını rezerve ediyorsun ve bunu nasıl yapıyorsun? Bak, bunu yapmamızın sebebi 1. Bilimsel olarak bir aktiviteyi yapmak için kendine belirli bir zaman belirlersen o aktiviteyi yapma olasılığın artar. 2. Bu aktiviteyi yapacağın zaman için kendini ayarlarsın. Kendini bir görevde gibi hissedersin. Etrafını da ona göre şekillendirirsin. Etrafındakileri yapacağın iş için ayırdığın zaman konusunda bilgilendirirsin. Evliysen karına söylersin. Yaşın gençse annene babana söylersin. Böylece herkes o saatlerde o işi yapman gerektiğini bilir ve o saat aralığında seni rahatsız etmez. 3. Zamanının bol olduğu yanılgısına düşmezsin. Unutma, Kendine bir evi temizlemek için 30 gün verirsen o evi 30 günde 29. günün sonunda temizlemiş olursun. Ancak aynı evi temizlemek için kendine 3 saat verirsen o işi belki 2 saatte bile tamamlayabilirsin. Ayrıca zamanını rezerve etmezsen gün içerisinde kendini günlük işlerden çok bunalmış ve yoğun hissedebilirsin. Ya da zamanını ve dikkatini isteyen insanlar yüzünden dikkatin dağılabilir ve günün sonunda kendini hiçbir iş yapmamış olarak bulursun. Bu durumdan ancak bahsettiğim yöntemi kullanarak kurtulabilirsin. Bu ayıracağın zamanı geç yatan bir insansan geç bir saate de ayarlayabilirsin veya iş için evden 7'de çıkman gerekiyorsa sabah 5'te kalkıp da yapabilirsin. Birçok başarılı insan da aynı yöntemi kullanıyor. Tek yapman gereken, örneğin bir kitap yazıyorsan sabah 5'te kalkacağını ve 7'ye kadar o kitap üzerinde çalışacağını yazman ve sabah 5'te kalkıp harekete geçmen bas. Üçüncü aşama. Telefon yok. Uyandığında kesinlikle ama kesinlikle yapmaman gereken şey ilk iş olarak elini cep telefonuna atıp kaydırmaya başlaman. Çünkü bu seni anlık tatmin döngüsüne sokacak. Hem sabah sabah zamanın boşa gitmiş olacak hem de dopamin sisteminin içinden geçtiğin için gün içerisinde yapman gereken işlere başlamak istemeyeceksin. Bu yüzden sana uyandıktan sonra yapman gereken şeyi, kendim de yaptığım şeyi söylüyorum. Alarmın çalar çalmaz kalk, birazcık su iç, esneme yap, kahve içiyorsan kahveni yap ve işe koyul. Bu kadar basit. Zaten bunu yaptığın zaman güne ilk zaferle başlamış olacağın için kendini çok daha iyi hissedeceksin. Kendinle gurur duyacaksın ve buna bağımlı olacaksın. Ha baktın işe başladıktan sonra 10-15 dakika geçti. Sen hala odaklanamadın. Dikkatin çok çabuk dağılmaya başladı. Kalk, kahveni iç ve işe tekrar koyul. Dördüncü aşama. Kötü de olsa yap. Birçok kişinin bir işe başlamamasının sebebi o işin kötü olacağından çekiniyor olmalarıdır. Bak, yaptığın ilk iş mükemmelse o işe başlamak için geç bile kalmışsın demektir. İlk eserin, ilk videon kesinlikle kötü olacak ve zaten işin güzelliği de bu. O gelişimi görmek. Ben bu hatayı yapmadım mı? Ben de yaptım. Bu kanalı açmak için bu kadar beklememem gerekiyordu. Bu yüzden sana en iyi tavsiyem, ne kadar kötü olursa olsun sadece başla. Hiç başlamamaktan çok daha iyidir. Merak etme, kimse seni yadırgamayacak. Aksi takdirde başlamazsan hem başlamadığın zaman süresince kendini çok kötü hissedeceksin, hem de eğer bir gün başlarsan, şayet başlarsan daha önce başlamadığın için kendine çok sinirleneceksin. Bugünün iyi planı yarının mükemmel planından daha iyidir. Sana güveniyorum.